Şimdi hanımefendi bizim Millenicom'dan aradılar. Dediler ki siz bize yüz altmış lira internet faturası ödüyormuşsunuz. Biz bir kampanyamız var. Eğer Digiturk üyesi olursanız internet kampanyanızı yüz otuz beş liraya çekeceğiz. Daha uygun fatura ödeyeceksiniz ve aynı zamanda bir yıl boyunca ücretsiz Digiturk ödeyeceksiniz dendi. Digiturk geldi, bağlandı buraya. Devamında e, Digiturk'ten bize fatura geldi. Bu faturanın sebebini sorduğumuzda bize mesaj gönderildiği, bizim o mesajı onayladığımız, o mesajda bütün bu ücret tarifelerinin yazdığı söylendi. Fakat herhangi bir mesaj gelmedi, herhangi bir onaylama yapılmadı. Şu an iptal etmek istiyorum. İptal etmem için ilk başta üç yüz altmış lira e, ödemem gerektiği söylemi. Bu nasıl insanların hakkına girmektir? Ben bununla ilgili bilgi almak istiyorum.
Bakalım hemen Yalçın Bey'le mi görüşme sağlıyorum?
Evet.
Doğum yerinizi öğrenebilir miyim?
Sakarya Karasu.
Doğum tarihiniz?
bin dokuz yüz seksen sekiz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yani şu anda kontrol ettiğim kadarıyla Digiturk'te sadece uydu üyeliğiniz bulunuyor.
Evet.
Uydu üyeliğinde de İngiltere, Almanya, Fransa ligleri bulunuyor. Artı ulusal belgesel, çocuk haber kanalları ve sezon sonuna kadar taraftar paketi hediye edilmiş. Evet,
Hanımefendi ben maç izlemiyorum. Bunu bize Millenicom'da bir indirim olduğunu, onun karşılığında bize ücretsiz olarak e, hediye sunulduğu söylendi. Yani ben maç izleyen biri değilim. Digiturk'te de televizyonda izlediğim aynı kanallar var. Ben bu kutuyu kullanmıyorum bile. Yani tamamen gereksiz bir şey için benden talep ettiğiniz ücretin iptal edilmesini talep ediyorum şu an.
Yani şöyle, size dijital kayıt S M S onayı göndermişler. Siz bu S M S'e onay vermediğinizi mi söylüyorsunuz?
Ben bu S M S'e de onay vermedim.
E, S M S gelmedi.
Ben bunun ücretsiz olup olmadığını beni Digiturk'ten arayanlara da sordum, teyit ettiler. Bütün ses kayıtları telefonumda mevcut. Aynı zamanda Millenicom'dan arayanlara da tekrar tekrar konuşmalarımda teyit ettirdim. Bakın bununla alakalı hiçbir ücret talep etmeyeceksiniz. Doğru mu dedim. Evet doğru dediler, onay verdiler. Ee, devamında böyle bir durumla karşı karşıya. Bunun iptal edilmesine, iptal edilmediği takdirde avukatlarım tarafından ne gerekiyorsa yapılacağına dair e, şu an size sözlü söz veriyorum.
Yani şöyle, tabii ki de yasal haklarınızı kullanabilirsiniz. Ama isterseniz iptal etmeden önce bir fatura yansımaması için söylüyorum. Hani e, şöyle yapalım. Ben size konu hakkında bir talep oluşturayım. O talep incelensin ve size ekip arkadaşlarımız dönüş sağlasın.
Evet. Hı hı. Lütfen. Lütfen, çünkü e, bu e, mağduriyetim giderilmezse yasal haklarımın hepsini kullanacağım. Net.
Yani tabii ki de yasal hakkınızı da kullanabilirsiniz. Önce bir dönüş sağlansın, bir bakalım hani çözüme gitmemekle.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok kısa bir süre bekleteceğim sizi.
Bekliyorum.
Hattan ayrılmayın lütfen. Teşekkür ederim.
Evet, benim tam olarak da şikayetim bu, gördüğünüz üzere. Bakalım sonuçta ne olacak ama e, karşımıza bir e, iç açıcı sonuç olacağını zannediyorum.